Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Lokman suresine devam ediyoruz. Ayet on altı. Ve Lokman aleyhisselamın oğluna verdiği öğütlerle Rabbimiz bize de öğüt veriyor. Lokman oğluna ey oğlum diyor. Fakat Rabbimiz bize sanki ey kulum diye sesleniyor. Bunu böyle algılamayı seviyoruz. Ya buneyye dediğinde Rabbimizin bu kendisine hikmet verdiği zat, oğlum, oğulcağızım, yavrum, kuzum diye seslendiğinde bu içtenlik, bu samimiyetle biz e, Müslümanlara da Rabbimiz böyle bir güzel ifadeyle sanki sesleniyor. Şefkatle, merhametle sesleniyor. Yolu, yordamı tarif ediyor. Cennete nasıl gideceğimizi bize öğretiyor. Bu şekilde dinlemek, anlamak, kavramak zorundayız. Şimdi ilk nasihati şirk. Koşma oğlum, aman Allah'a imanı bırakma, Allah'la birlikte başkaları hayatına müdahaleci olmasın, bu zulümdür diye uyardı. Ardından anne babaya güzel davranışla alakalı ayet-i kerimeler geldi. Bunu Rabbimiz kendi söyledi. Lokman'ın dilinden aldı. Sanki Lokman hem oğluna bunları söyledi ama bunlar daha bir özel bize söylendi. Dolayısıyla anne baba bile olsa ki bunlar Allah'tan sonra kendilerine en çok teşekkür edeceğimiz dünya üzerindeki insanlardır. Başkalarından daha çok hak sahiptir bizim üzerimizde. Anne baba da olsa şirk koşulmayacak, anne baba da olsa Allah gibi değerlendirilmeyecek, yüceltilmeyecek, tazim edilmeyecek, kendisine hürmet edeceğimiz, kendisine şefkat duyacağımız, kendilerine merhamet edeceğimiz, hizmet edeceğimiz, güzel davranacağımız kimselerdir ama Allahu Teala'nın belirlediği sınırlar çerçevesinde daha da öteye geçmeyecektik. Rabbimiz bunları söylerken her iki ayetin sonunda da on dört ve on beşinci ayet-i kerimenin sonunda da dönüşün kendisine olduğunu haber verdi. Birincisinde ileyyel masir diye, ikinci ayet yani on beşinci ayet-i kerimenin sonunda فَاُنَبِّيُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ diye, اِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَاُنَبِّيُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ diye ahireti de bize hatırlattı. Yani Allah Teala'yı yüceltmek, onun dediği gibi bir hayat yaşamak, onu tevhid etmek, onu birlemek çok gerekli, hep gerekli. Asıl işimiz budur ve bir de ahirette bizi hesaba çekecek olan Mevlamızdır. Şimdi ahiretle alakalı bu zihni bize veren Rabbimiz, mutlaka hesaba çekileceğimizi bilen Rabbimiz hem kendi kudret ve kuvvetini ifade eden hem de ahiretteki hesabı bir daha hatırlatan bir sonraki nasihati Lokman Aleyhisselam'ın hikmetini bize duyurdu. Ya buneyye, oğlum, kuzum, yavrum, inneha in teku miskale habbetin min hardelin fetekun fi sahratin ev fis semavati ev fil ard ye'ti bihallah innallâhe latifun habir.
İşlediğin şey bir hardal tanesi ağırlığınca olsa da bir kayanın içinde ya da göklerde yahut yerin derinliklerinde bulunsa da Allah onu getirip meydana kor. Doğrusu Allah latiftir, haberdardır. Rabbimiz hem bizi kastederek hem de bizim amelimizi kastederek eğer yaptığın ya da senin varlığın bir ağırlık taşısa ki bu taşıyacağı ağırlık bir hardal tanesi kadar da olsa bizim de evren üzerinde varlığımız işte bu kadardır. Yani bizim gözümüzde bir hardal, bir susam tanesi ne kadarsa, ne kadar küçücük şeyler aklımıza gelsin, zerre ağırlığınca diyordu ya Allahu Teala Zilzal suresinde, evrende de benim varlık alanım bu kadar bile değildir. Dolayısıyla ben kendimi gizlesem de bir mağaranın içerisinde, bir kayanın kucağında, göklerin içerisinde, yıldızlarda, gezegenlerde, bir yerlerde ama yerin kovuklarında, oyuklarında, düzlerinde, çöllerinde, ovalarında, görünmez yerlerinde olsam da Allahu Teala bana geleni bana getirecek, bende olanı da hesaba getirecektir. Bana gelecek olan şeyler benim rızkım, bana ulaşacak olan nasiplerim, her ne olursa olsun mutlaka bana gelecektir. Yani dolayısıyla rızık derdi yaşamayacağım. Başka nasiplerle ilgili, sıkıntılarla ilgili, dualarımla alakalı duyuluyor mu, görülüyor mu, biliniyor mu diye bir dert taşımayacağım. Nerede olursak olayım Allahu Teala benimle birlikte, beni görmekte, beni izlemekte, benden haberdardır ve benim ihtiyacımı, benim derdimi, benim hastalığımı bilendir. Bu noktada şifa verecek, imkan verecek, nimet verecek, duaları işitip cevap verecek olan sadece O'dur. Dolayısıyla burada öncelikle Allahu Teala'nın güç ve kuvvetini anlıyoruz. Her nerede olursak olalım O bizimle birliktedir. Şah damarımızdan daha yakındır ve benimle kalbim arasındadır. Allahu Teala hep beni bilmektedir. Dolayısıyla Rabbimizin bize getireceği, bize ulaştıracağı şeylere bir engel de olamaz. Nerede olursak olalım en ufak bir şey bile mutlaka bana gelecekse o bana ulaşacaktır. Ayet-i Kerime'nin birinci anlamını böyle söyleyelim. Ama bir diğer anlamı ki yukarıdaki ayetlerin sonuyla bağladığımız, yani ahiret bilinciyle bağladığımızda Allahu Teala'ya ulaşacaktır tüm amellerim, gizliler ve saklılar, yaptığım iyilikler ve kötülükler. Küçük diye bir şey yok. Allahu Teala hepsini değerlendirecek. Yani Allahu Teala'ya göre yapılan iyilik yücedir. Allah adına yapılan iyilik. Küçük de olsa bir yetim başını okşamak, minicik de olsa, yarım hurma da olsa Allah adına verilen bir sadaka, bir hayırlı hareket, mutlaka Allahu Teala bunu değerlendirecektir. Ben bunu hor göremem. Ben bu iyiliği Allah adına yaptıysam, Allah dedi diye yaptıysam, karşılığını Allah'tan bekleyerek, bir cennet umarak, bir cehennemden kaçış olarak yaptıysam, Allahu Teala bu küçüğü mutlaka değerlendirecektir, bu iyiliği. Günaha gelince günahı da küçümseme imkanımız, basite alma, önemsizleştirme, boş verme imkanımız yoktur. Kime karşı işlendiği çok önemlidir o hatanın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani şöyle elini biraz karşıdakinin küçüklüğünü ifade etti ya, Ayşe annemizle alakalı böyle bir bilgi hatırlıyoruz. Yani biraz da küçük boylu gördü kendine göre diğer bir hanımı. Efendimiz dedi ki bu hareketi, bu el hareketini denize atsan deniz kirlenirdi. Hümeze ve lümeze ile insanlar jest ve mimiklerle, burun kıvırmalarıyla, göz kırpmalarıyla, yanak kıvrımlarıyla bile büyük kötülükler satın alabilirler. Dolayısıyla küçük diye bir şey yok. Hepsi önemlidir. Bir de gizli, saklı, mahrem diye de bir şey yok. Yani karanlıkta yaptım ben bunu, gecede yaptım. Ben bunu kimsenin görmediği kuytuda yaptım. Hiçbir şey yoktu, kimse görmezdi, bilmezdi diye bir ortamdan bahsedemeyiz. Ne gece ne gündüz, ne dağlar, ovalar, siperler ya da dehlizler, kayalar diyor Allahu Teala bakın. Hiçbir şey Allahu Teala'dan gizli kalmayacaktır. Bu bakımdan Rabbimizin karşısında biz bir kere engelsiz durmaktayız, sipersiz durmaktayız. Onun bilgisine, onun lütfuna hiçbir engel yoktur. Latiftir Allah. Ayetin sonu böyle bitiyor ya. İnnallâhe latifun habir. Latiftir Allah, lütfuna engel yoktur. Latiftir Allah, bilgisinin önünde duracak bir engel yoktur. Nüfuz etmektedir. Onun bilgisi, ilmi ve onun yetişmesi, dualara icabet etmesinin önünde hiçbir şey duramaz. Hiçbir engel duramaz. Işıkların önünde engeller olur. Her bir ışığın farklı engeli olacaktır. Ama Allahu Teala'nın lütfunun, Allahu Teala'nın nimetinin, Allahu Teala'nın bilgisinin önünde hiçbir engel yoktur. Ve Allahu Teala habirdir, haberdardır. Haberleri de Allah verir. Yani neyi nasıl değerlendireceğimizin bilgisini Allah'tan alacağız. Haberleri Allah'tan almam gerekir. Başka haber kaynaklarını bırakmam gerekiyor. Birilerinin bilgilendirmesiyle değil, Allahu Teala'nın bilgilendirmesiyle hayatı sürdüreceğim.
Ve benimle ilgili tüm haberler Allah'tan uzak değildir, haberdardır. Gecede ya da gündüzde yaptığım, yalnızken ya da insanlar içinde yaptığım bütün eylemlerimin farkındadır. Kalbi eylemlerimi bilmektedir. Özümü bilmektedir. Benim bildiğimi, kendime itiraf ettiğimi, kendime itiraf bile edemediğim, kendimi bile tanımadığım duygularımı, bilinci, bilincin altını, üstünü, kenarını Allahu Teala biliyor. Dile getirilenleri, açıkça söylenenleri, sır olarak verilenleri ama bende kalanları hep Allah bilmektedir. Habirdir Allah, latiftir Allah. Niyetleri de bilir, amelleri de bilir. Öyleyse her şey Allahu Teala'ya aittir. Ve kıyamet günü olduğunda Allahu Teala soracak bu bilgisiyle. Limenil mulkul yevm diye. Bugün mülk kimindir diye soracak. Bugün de Allah'ındır mülk. Yeryüzünün, göklerin ve yerin mülkü, gökler ve yer arasında olan tüm oluşumların sahibi ve yerin altında olanların da sahibi Allahu Teala'dır. Taha suresi altıncı ayet böyle söyler. Ama bunun dışında kıyamet günü Allahu Teala bütün varlık ölünce, yani canlılar, cansızlar, var olanlar, her şey bitince Allahu Teala soracak. Yani melekler ve cinler, hayvanlar ve bitkiler, gezegenler ve yıldızlar, bütün varlık sona erdiğini, bittiğinde Rabbimiz soracak. Limenil mulkül yevm diye. Mü'min suresi ayetinde böyle geçiyordu. Bugün on altıydı galiba. Diyor ki Allah-u Teala mülk kimindir? Lillahil vahidil kahhar diye cevap veriyor sonra kendisi. Allah içindir ve bugün mülk sadece ona aittir. Ve din gününün sahibi de o değil mi zaten? Hesaba çekecek o değil mi? Yapıp yapmadıklarımızdan. Lokman Aleyhisselam'ın oğlu sormuş. Baba, ben gizli bir yerde bir günah işlesem bu nasıl olacak? Allah bunu nasıl getirecek diye bu nasihatı onun üzerine yaptı diye bilgiler var. Bundan sonra Lokman'ın oğlunun ömür boyu titrediğiyle ilgili bize gelen bir takım böyle rivayetler, bilgiler var. Dolayısıyla bunlar yüreği titreten şeyler. Anın sahibi Allahu Teala, içinde bulunduğum imtihanın sahibi Allahu Teala. Bu bakımdan Rabbimizi anlamak, kavramak, onun esmasına sahip olmak, yani bu surede bize söylenen isimlerini tanımak bizi bu şekilde hayata karşı da sorumlu hale getirecektir. Kime karşı işliyoruz günahı? Kim getirecek bize sevapları? Ve ben kime aidim? Bu bilgi zihnimde canlanıyor. Dolayısıyla Allah gibi gören, Allah gibi bilen, Allah gibi lütfeden, Allah gibi haber veren, Allah gibi haberdar olan hiç kimse yoktur oğlum. Dolayısıyla bir gün bunların hesabı da verilecektir oğlum. Buna göre dikkat et, kendini ona göre ayarla demek oluyor. Bilebildiğim ayetler anlamda bu ayetleri böyle değerlendireceğiz. Rabbim daha düzgün anlamayı, kavramayı ve güzellikle ifade etmeyi bize lütfetsin. Allah'a emanet olun.